Şelale, özledin mi kız beni?
Özledim tabii.
Ay ne yalancısın.
Vallahi özledim.
Seni telefonla arıyorlar, ne diyorlar?
Alo diyorlar, çok mutluydunuz diyorlar.
Ha.
Aydın diyorlar, seni arıyor diyorlar.
Özlemiş diyorlar.
Demiş diyorlar.
Hemen veriyorlar dedikoduları.
<laughs>
Buraya girmek yasak be abicim. Ah, anladım şekerim. Hadi yengeme bir gidelim, onu da görelim de hasretim bitsin şelale.
Bitsin bitsin vallahi.
Ha, pastamızı aldık. Böreklerimizi aldık.
Ne böreği be?
Ha, börek de aldım.
Aldın mı?
Ha, şimdi hatta şurada tişörtle geziyorduk. Şimdi geziyoruz. Kabanla anne.
Öyle daha bir aydır millet burada böyle.
Anne bak öyle yok yani, fazla beklemem.
Tabii tabii.
Ne olur beni üzme.
Gideriz Allah. Allah kısmet etsin evlat.
Amin, ama oğlunu da üzme.
Üzer miyim ben seni?
Ha bak orada ben oh yalın ayak dolanıyordum. Geldik şu halime bak. Bu ne lan?
Ne yap? Yine gideceksin sen yılbaşında, kal bir hafta işin yoksa.
Kalacağım zaten ama nereye kadar?
Ne yap?
Yani. Gidelim gidelim.
Orada da üşürsün artık yılbaşında.
Üşümem.
Buz gibi oluyor.
Üşümem.
İyi.
Ne dedin, ne dedin?
Ben de biz de birkaç sene Nurseller falan olur. Bir tane arkadaş olsa olur. Ama
Ne dedin? Belki bir iki seneye dedin.
bir iki sene demedim. Birkaç sene sonra dedim.
Yerleşiriz.
He. Ya da sen yerleşirsin, ben de sonra gelirim.
Evet. Yok yok, yerleşiriz.
Dur bakalım.
Tabii tabii. O yaşasın.
Eller.
Mis gibi ya. Terlikleri giy, tişörtleri giy, otur ya. Anne. Bu ne yani? Trafiğe bak.
Çatı mı?